Bazı insanlar aynı döngüleri tekrar tekrar yaşar, aynı hataları yapar, aynı sonuçları alır ve sonunda hep aynı soruyu sorar. Neden hep ben? Oysa bu döngüleri kırmak mümkündür. 21 gün beynin yeni bir düşünce sistemine adapte olması için yeterli bir süredir. Bugün itibariyle hayatındaki en büyük değişimi başlatacak sürece giriyorsun. İlk adım farkındalıktır. Farkında olmadan değişim olmaz. Bugüne kadar nasıl düşündüğünü, nasıl tepki verdiğini ve hayatındaki tekrar eden durumları analiz etmek zorundasın. Düşüncelerini bir gün boyunca gözlemle. Kendi kendine söylediğin kelimeleri, verdiğin otomatik tepkileri fark et. Çünkü fark etmediğin sürece onları değiştiremezsin. Birçok insan hayatını şekillendiren döngülerin dışına çıkamaz. Neden? Çünkü bilinçaltı tanıdık olanı güvenli bulur. Daha önce deneyimlediği şeyleri tekrar etmek ister. Bu yüzden aynı tür ilişkilerde kendini bulur, aynı sorunlarla uğraşır, aynı hataları yapar. Beynin seni koruduğunu sanır ama aslında seni bir hapishanede tutuyordur. Bunu kırmanın tek yolu bilinçli bir şekilde farkındalık geliştirmektir. Peki bunu nasıl yaparsın? Öncelikle zihnindeki düşünceleri kağıda dök. Bugün hangi olaylar seni sinirlendirdi? Hangi durumlar seni motive etti? Gün boyunca hangi düşünceler tekrar etti? Eğer bir hafta boyunca bu pratiği yaparsan zihninin nasıl çalıştığını anlamaya başlayacaksın. Ve işte o zaman kontrol sende olacak. Bilim insanları farkındalığın beynin nöroplastisitesini etkilediğini kanıtladı. Yani düşünce kalıplarını değiştirerek fiziksel olarak beyninin yapısını değiştirebilirsin. İlk hafta boyunca kendine şu soruyu sormaya devam et. Bu gerçekten benim düşüncem mi yoksa bana öğretilmiş bir inanç mı? Çoğu insan kendine ait sandığı düşüncelerin aslında başkalarından öğrendiği şeyler olduğunu fark ettiğinde gerçek değişim başlar. Bu sürecin en zor kısmı eski alışkanlıklarını sorgulamaktır. Kendi gerçeklerini belirlemek zorundasın. Örneğin ben başarısız biriyim gibi bir inancın var mı? Eğer varsa bu inancın kökenini bul. Kim sana bunu söyledi? Hangi olay seni böyle düşünmeye itti? Ve en önemlisi bu düşüncenin hayatındaki etkisini gör. Eğer bunu fark edebilirsen değiştirebilirsin. 21 günlük sürecin ilk haftasında farkındalığını artıracak 3 temel alışkanlık oluşturmalısın. Düşüncelerini yaz. Gün içinde seni etkileyen en az 3 düşünceyi not et. Duygularını gözlemle. Tepkilerini kontrol etmek yerine sadece fark et ve analiz et. Bilinçli seçimler yap, otomatik cevaplar vermek yerine dur ve kendine şu soruyu sor. Bunu gerçekten yapmak istiyor muyum? Bu basit ama güçlü teknikler 21 gün sonunda zihninin nasıl çalıştığını daha iyi anlamanı sağlayacak. Değişimin ilk adımı fark etmekle başlar. Şimdi kendine şu soruyu sor. Ben kim olmak istiyorum? Çünkü bu yolculuğun sonunda tamamen farklı biri olabilirsin. Bir sonraki bölümde yeni alışkanlıklar oluşturma ve zihni bu değişime nasıl hazırlayacağını öğreneceksin. İlk hafta boyunca farkındalık geliştirdin. Zihninin nasıl çalıştığını, hangi düşüncelerin seni yönlendirdiğini ve hangi döngüler içinde kaldığını fark ettin. Şimdi ikinci aşamaya geçme zamanı. Artık fark ettiğin düşünceleri ve alışkanlıkları dönüştürmelisin. Değişim yalnızca fark etmekle başlamaz. Aynı zamanda bilinçli bir yeniden inşa sürecidir. Birçok insan değişmek ister ama alışkanlıklarını değiştirmeye gelince başarısız olur.
Çünkü değişim eski alışkanlıkları terk edip yerine yenilerini koymakla mümkündür. Zihnin boşlukları sevmez. Eğer bir alışkanlığı bırakıyorsan yerine ne koyacağını bilmelisin. Peki yeni alışkanlıklar nasıl oluşturulur? Bilim, bir alışkanlığın oluşması için tekrara ihtiyacın olduğunu söylüyor. Ancak sadece tekrar etmek yeterli değildir. Duygusal bir bağ kurman gerekir. Yeni alışkanlıklarına duygu eklediğinde bilinçaltın bunları benimsemeye başlar. Örneğin sabah erken kalkma alışkanlığı edinmek istiyorsan bu alışkanlığı sadece bir rutin gibi değil, sana nasıl hissettirdiğiyle birlikte düşünmelisin. Güne erken başlayarak elde ettiğin kazançları hissetmelisin. Bu hafta boyunca hayatına eklemen gereken 3 yeni alışkanlık belirle. Bunlar küçük ama etkili olmalı. Örneğin, güne güçlü bir başlangıç yap. Sabah kalktığında zihnini temizlemek için 5 dakikalık bir sessizlik süresi yarat, kendi başarını kaydet. Gün sonunda kendin için yaptığın en iyi şeyi yaz, bilinçli seçim yap. Gün içinde bir konuda otomatik değil, bilinçli karar vermeye çalış. Yeni alışkanlıkları oluştururken unutulmaması gereken en önemli şey küçük adımlarla başlamak. Eğer büyük bir değişim yaratmaya çalışırsan zihnin direnç gösterecektir. Ama küçük değişiklikler yaptığında beynin bunları kolayca kabul eder. Psikologlar bir alışkanlığı kalıcı hale getirmek için en az 21 gün boyunca tekrar edilmesi gerektiğini söylüyor. Ancak bu süreci hızlandırmanın yolları var. Ödüllendirme mekanizmasını kullan. Küçük hedeflerini tamamladığında kendine bir ödül ver. Beyin, ödülle pekiştirilen davranışları daha hızlı öğrenir. Bu hafta en büyük sınav eski alışkanlıkların geri dönme çabasıdır. Zihnin eskiye dönmek isteyecektir. Buna hazırlıklı olmalısın. Eğer bir gün hata yaparsan kendini suçlamamalı ve hemen devam etmelisin. Önemli olan mükemmel olmak değil, istikrarlı olmaktır. Alışkanlık oluşturmanın anahtarı da budur. Son olarak sosyal destek al. Çevrendeki insanları sürecine dahil et. Bir arkadaşınla bu değişimi birlikte yapabilirsin. Araştırmalar bir hedefi başkalarıyla paylaştığında başarma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu gösteriyor. Bu hafta kendine şu soruyu sor. Bugün nasıl biri olmak istiyorum? Eğer bu soruya her gün cevap verirsen hayatın yön değiştirmeye başlayacaktır. Önce farkındalık geliştirdin, ardından yeni alışkanlıklar oluşturmaya başladın. Şimdi sıra bu yeni düzeni kalıcı hale getirmeye geldi. Çünkü değişim sadece başlamak değil, onu sürdürebilmektir. Alışkanlıklarını koruyamazsan eski döngülere geri dönme riski her zaman vardır. Kalıcı değişim için en önemli faktör kimlik değişimidir. Eğer kendini hala eski düşünce yapısındaki biri olarak görüyorsan, oluşturduğun yeni alışkanlıkları sürdürmek zor olacaktır. Beynin kimliğinle uyumlu hareket etmek ister. Bu yüzden kendine şu soruyu sormalısın. Ben nasıl biri olmak istiyorum ve bu yeni kimliği taşıyan bir insan nasıl davranır? Bilinçaltın kim olduğunu düşündüğüne göre şekillenir. Eğer yeni alışkanlıklarını geçici bir şey gibi görürsen eski kalıplarına geri dönmen kaçınılmaz olur. Ancak kendini artık disiplinli, kararlı ve gelişime açık biri olarak tanımlarsan beynin de bu kimliği kabul eder ve buna uygun hareket etmeye başlar. Peki, oluşturduğun alışkanlıkları nasıl koruyabilirsin?
İşte bilimsel olarak kanıtlanmış 3 güçlü yöntem. Çevreni değiştir. Eski alışkanlıklarınla seni tetikleyen ortamları ve insanları fark et ve mümkünse değiştir. Kendi kuralını koy. Belirlediğin bir alışkanlığı sürdürebilmek için kendine özel bir sistem oluştur. Örneğin, sabah uyanır uyanmaz 10 dakika meditasyon yapmadan güne başlamayacağım gibi basit ama etkili bir kural belirle, tekrar gücünü kullan. Her gün oluşturduğun yeni düzeni küçük de olsa tekrar et. Eğer bir gün aksatırsan ertesi gün mutlaka telafi et. İnsanların çoğu bir alışkanlığı oluşturduktan sonra eskiye dönmelerinin sebebini irade eksikliği zanneder. Oysa esas neden bilinçaltındaki eski kimliklerinin hala aktif olmasıdır. Bu yüzden kalıcı değişim için kimlik bazlı düşünmelisin. Kendine şunu söyle: ben artık eski ben değilim, bu yeni kimliği benimsiyorum. Beyin bir davranışı ne kadar çok tekrar ederse onu o kadar otomatik hale getirir. Eğer bu süreci doğru yönetirsen bir süre sonra yeni alışkanlıklarını sürdürmek için ekstra çaba harcamana gerek kalmayacak. Zihnin bunu bir refleks gibi işleyecek ve sen fark etmeden uygulamaya devam edeceksin. Bu süreçte dikkat etmen gereken bir diğer konu, düşüş anlarında nasıl tepki verdiğin. Zor zamanlar geldiğinde, başarısızlık yaşadığında veya eskiye dönme eğiliminde olduğunda kendine şunu hatırlatmalısın. Bu sürecin doğasında var. Başarılı insanlar mükemmel oldukları için değil, düştüklerinde ayağa kalkabildikleri için başarılıdır. Son olarak geleceğini netleştir. Yeni kimliğini kalıcı hale getirmek için önümüzdeki 3 ayda neler yapmak istediğini belirle. Küçük hedefler koyarak adım adım ilerlediğinde alışkanlıkların senin kimliğinle bütünleşecek ve artık senin bir parçan olacak. Bu hafta kendine şu soruyu sor: Kim olmak istiyorum ve bu kişi hangi alışkanlıklara sahip? Eğer bu sorunun cevabını netleştirirsen dönüşümünü tamamlamış olacaksın. Bu serinin finalinde değişim sürecinin uzun vadeli etkilerini ve nasıl daha ileriye taşıyabileceğini ele alacağız. 21 günlük değişim sürecinin sonuna geldin. Artık farkındalığını artırdın, yeni alışkanlıklar oluşturdun ve kimliğini yeniden inşa etmeye başladın. Ancak unutma, bu süreç burada bitmiyor. Gerçek dönüşüm, bu alışkanlıkları uzun vadede sürdürebildiğinde gerçekleşir. Başlangıçta zorlanmak doğaldır. İnsan beyni tanıdık olanı güvenli bulur ve eski alışkanlıklara geri dönme eğiliminde olur. Ancak bu noktada kararlılıkla ilerlemeye devam etmelisin. Zihnin zamanla yeni düzenine alışacak ve bir süre sonra bugüne kadar zor görünen şeyler senin için doğal hale gelecektir. Şimdi bu değişimi hayat boyu kalıcı kılmak için 3 temel prensibi hatırla. Günlük hatırlatma sistemi kur. Sabah uyandığında gün içinde hangi alışkanlıkları uygulayacağını kendine hatırlat, küçük başarılarını kutla, değişimin sürdürülebilir olması için ilerlemeni fark etmelisin. Her hafta küçük başarılarını gözden geçir, yeni meydan okumalar belirle, kendini geliştirmeye devam et. Sürekli olarak daha iyisini yapabileceğin alanları keşfet, bilinçaltın artık yeni alışkanlıklarını kabul etmeye başladı. Ama her büyük değişimde olduğu gibi bu süreci korumak senin elinde. Bir gün bile geri adım atsan bunun bir son olmadığını bil.
Önemli olan tekrar ayağa kalkıp ilerlemeye devam etmektir. Birçok insan dönüşüm sürecine başlar ama yarıda bırakır. Bunu engellemek için yeni bir motivasyon kaynağı yarat. Kendine belirli aralıklarla yeni hedefler koy. Eğer her gün küçük ama tutarlı adımlar atmaya devam edersen, zihnin değişimi kalıcı hale getirecektir. Bugüne kadar eski alışkanlıklarını terk etmek için çaba harcadın. Şimdi bu çabayı karakterinin kalıcı bir parçası haline getirme zamanı. Kendine şu soruyu sor. Bu 21 günde kim oldum ve bundan sonra kim olmak istiyorum? Eğer bu sorunun cevabını içtenlikle verebilirsen dönüşümün gerçekten başlamış demektir. Unutma, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Bu yolculuğa çıktığın için tebrikler. Artık eski sen değil, daha güçlü, daha bilinçli ve daha kararlı bir versiyonun var. Şimdi bu süreci ileriye taşımak için harekete geçme zamanı.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.